Baba! Ya sen bu kadar rezil bir insan olmayı nasıl başarıyorsun? Ha?
Oğlum ne oluyor?
Ekrem Bey toplantıda olduğunu söyledim ama beni dinlemedi.
Çıkar şunları, konuşacağız. Çıkar dedim!
Güney görmüyor musun? Bir toplantının ortasındayım.
Baba çıkar! Ya da tamam, tamam sen bilirsin. Müşterilerin de duysun nasıl rezil bir insan olduğunu. Beyler biliyor musunuz? Benim bu rezil babam sınıf arkadaşımın annesiyle...
Tamam. Tamam kes. Ee, beyler, isterseniz yemek arası verelim. Ee, Yasemin Hanım, siz misafirlerimizle ilgilenir misiniz lütfen?
Tabii. Buyurun.
Kimden öğrendin?
Kabul ediyorsun yani. İnkar etmeyecek misin? Saçmalama yok oğlum öyle bir şey falan demek yok mu?
Kimden öğrendin Güney? Kader mi söyledi?
Hayır annesi!
Aşağılık kadın.
Aşağılık mı? Sen nesin? Senin o kadından aşağı kalır yanın mı var? Ya sen bana yalan söyledin ya. Yalan söyledin. O kadınla aramda bir şey yok dedin. Baba ben şimdi bunu anneme nasıl söyleyeceğim? Ha? Nasıl söyleyeceğim?
Annene hiçbir şey söylemeyeceksin Güney. Duydun mu beni? Annene söylemeyeceksin.
Öyle mi? Pisliğine beni de ortak edeceksin yani ha? Baba sen sandığımdan da rezil bir adamsın ya.
Güney, dinle beni oğlum. Tek seferlik bir şeydi. Geçti bitti. Ben anneni seviyorum oğlum.
Yalan söyleme! Eğer annemi seviyor olsaydın gidip başka bir kadınla yatmazdın.
Güney, bunun sevgiyle bir alakası yok. Bir anlık zaaftı işte. Geçti bitti diyorum. Tamam. Tamam, yaptığım hatanın savunulur bir tarafı yok ama bunu annene anlatırsan onu kaybederim.
Bunu o kadınla yatmadan önce düşünecektin.
Güney, oğlum.
Bırak!
Oğlum lütfen. Lütfen ailemizi düşün. Lütfen.
Sen artık benim ailem falan değilsin.